Toplumun sesi olmayı görev edinmiş ve her türlü iklim şartlarında bu görevleri başarıyla sürdüren basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle gerçekleşen akşam yemeği programına hoş geldiniz.
Zonguldak Valiliği 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla il genelinde görev yapan gazetecilerle bir araya geldi. Vali Osman Hacı Bektaşoğlu'nun rahatsızlığı nedeniyle katılamadığı yemekte Vali Yardımcıları Turgut Subaşı ve Mehmet Türk, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalın Kılıç, İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü İsmail Hakkı Özölçer yer aldı.
Ereğli aşığı.
Vali Yardımcısı Turgut Subaşı konuşmasında doğru haber, güvenilir haber ve doğru bilginin zamanında vatandaşa ulaşması açık toplum adına, saydam toplum adına yönetenlerin hesap verebilmesi adına çok önem arz etmektedir. Bu manada gece demeden, gündüz demeden, kış demeden, yaz demeden bütün gazeteci arkadaşların çalışma şartlarını biliyoruz. Bu fedakarlığınız dolayısıyla toplum adına olağanüstü gayretleriyle tüm Zonguldak adına bugün vesilesiyle teşekkürü borç biliyoruz ve görevinizde gerçekten başarılar diliyoruz dedi.
Gazeteci arkadaşlar haber peşinde koşan, doğru haberi yakalamaya çalışan, hızlı yakalamaya çalışan, onları araştıran, gerektiğinde belgeleyen ve topluma yayan, sunan insanlar. Bir yönüyle kamu görevi ve kamu hizmeti yapmakta. Çünkü toplumu ilgilendiren konularda toplumun bilgilendirmesi de çok önem arz etmekte. Gazeteci arkadaşın bütün sermayesi tuşuna dokunduğu bilgisayarı, elindeki mikrofonu ve kamerasıdır. Kamuoyuna yansıttığı kelimelerle toplumu bilgilendirmekte, olaylara ilişkin mikrofonuyla toplumun sesi olmakta ve kamerasıyla da sadece ve sadece hakikatleri ve gerçekleri topluma anlatmanın peşinde koşmaktadır. Doğru haber, güvenilir haber ve doğru bilginin zamanla vatandaşa ulaşması açık toplum adına, saydam toplum adına, yönetenlerin hesap verebilmesi adına çok önem arz etmektedir. Bu manada gece demeden, gündüz demeden, kış demeden, yaz demeden, mesai mefhumu gözetmeden bütün gazeteci arkadaşların çalışma koşullarını biliyoruz. Bu fedakarlığımız dolayısıyla Toplum adına olağanüstü gayretleriniz nedeniyle tüm Zonguldak adına bugün vesilesiyle teşekkürü borç biliyoruz. Ve görevlerinizde gerçekten başarılar diliyoruz. Bu gece burada katılımınızla hem birlikteliğimizi, hem dostluğumuzu, hem kardeşliğimizi, hem mutluluğumuzu paylaşma fırsatı verdiniz. Gecemizin güzel geçmesi, yarınlarınızın mutlu olmasını diliyorum.
Program hatıra fotoğrafının çekilmesi ve hediye takdimiyle sona erdi.
Teşekkür ederiz. Buradayız beraber.